İlk etapta seramik yüzeyin altından su tesisatı ve elektrik tesisatını geçmediğinden emin olmalıyız. Daha sonra ekipmanları hazırlamalıyız. Bu ekipmanlar bir adet matkap, bir adet elmas uç duvar delmek için ve bir adet e, kağıt bant ve daha sonra iş güvenliğimiz için de bir adet gözlük bulundurmamız lazım. Şimdi seramik delme işlemine geçebiliriz. Seramik işlemini gerçekleştirmeden önce yapmamız gereken ilk önce e, matkabımızı darbeli kısımdan normal kısmına geçirmemiz gerekir. Bundaki amaç seramiği çatlatmamaktır. Şimdi matkap ucumu takıyorum. Bu şekilde yerleştirdikten sonra delme işlemine geçebiliriz. Derz aralığından seramik delme işlemini gerçekleştirdik. Eğer seramik denilecek yüzey seramiğe denk geliyorsa kağıt bant kullanacağız. Şimdi kağıt bantla seramik yüzeyi nasıl delinir onu göstereceğim. Şimdi bandımı yapıştırmakla başlıyorum. Bantla seramik delme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bantımı söküyorum. Görmüş olduğunuz gibi delme işlemini gerçekleştirdik. Siz de benim kullandığım malzemeleri kullanarak delme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Eğer daha çok bilgi almak isterseniz sizi Koçtaş mağazalarımıza beklemekteyiz.